Sesli Köşeler'de Hasan Cücük'ün kaleme almış olduğu TR724'te yer alan Cem Küçük hezeyanlarından bir demet başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bir arkadaşım arayıp haber vermese duymayacaktım. Okudun mu? Cem Küçük seni yazmış, dedi. Düğün değil, bayram değil, hayırdır deyip yazıyı okumaya başladım. Doğrusu başlık çok afilli duruyordu. Avrupa'daki FETÖ yapılanması. Başlığı görünce daha bir merak sardı. Avrupa'daki yapılanmayı yazıp da bana yer vermesi doğrusu gururumu okşadı. Ben neymişim be deyip yazıyı okumaya başladıkça gururumdan eser kalmadı. Başlıkta Avrupa yazıyordu ama mevzu ettiği Danimarka'daki 3 isimdi. Tabii ilk sırada benim adım vardı. Sağ olsun listeye ilk beni yazarak onurlandırdı. Havuzda son 5 yılda çıkan bildik yalanlarla örülü bir yazıydı. Eskiden köşe yazarı olmanın bir haysiyeti ve ağırlığı vardı. Yazıda bilgi ve fikir olurdu. Cem Küçük'ün yazısında bildik kahvehane dedikoduları vardı. 4 günlüğüne bir arkadaşıyla İsveç ve Danimarka'ya gelen Küçük, tatilini bile mücadele içinde geçirdiğini reisine ispatlama adına bu yazıyı kaleme almış besbelli. Danimarka hakkında 1-2 ilkokul çocuğu seviyesinde bilgi verdikten sonra asıl mevzuya geçmiş. Danimarka'nın biz teröristlere nasıl kol kanat gerdiğinden dem vurup 3 ismi zikretmiş. Hem de fotoğraflarımızı koyarak. Adımın ilk sırada olması hoşuma gitti. Azılı militan demesine biraz gücendim ama olsun. Şuraya not düşüyorum. Ötede biz bu adamı tanımıyoruz derseniz bozuşuruz. Küçüğün yazısını delil gösteririm. HSYK Başkan Vekili Mehmet Yılmaz'ı tehdit ettiğimi yazmış. Hukuk geri döndüğünde hepiniz hesap vereceksiniz dememi tehdit olarak görmüş. tr724.com sitesinde futbol ve spor yazılarıyla kendisini kamufle eden cümlesine açıkça çok bozuldum. Yarım yamalak becerdiğim tek iş için kamufle demesi takdir edersiniz ki hoşuma gitmedi. Neyse, adımı ilk sıraya yazmasındaki artısına verelim bu kusuru. Sepp Piontek'le iyi arkadaş olduğum içinse günaydın Cemcim derim sadece. Dostluğum en az 20 yıllık. Sen yeni mi öğrendin? Bu arada Piontek Kopenhag'da yaşamıyor. Bilgi aldığın minik kuşlara söyle. Hele şu cümlene bittim. Danimarka'ya gelen FETÖ'cüleri o organize ediyor. Ev bulma, işe girme gibi konularda her şeyi yapan o.
Danimarka maalesef mülteci kabul etmiyor. Keşke kabul etse de gelmeyen kişilere nasıl ev ve iş bulayım? Kelin merhemi olsa tam buraya uygun. Önce kendime iş. En komiği Selim Yumuk hakkında yazdıkları. Selim, Danimarka'da doğup büyümüş avukat bir arkadaş. Çevresinde kızmayı bile bilmiyor olarak tanımlanır. Selim'i Kopenhag imamı yapmış. Cümleyi okurken hunharca güldüm. Sonra şu cümleler geliyor. Hocam Fethullah Gülen benden isterse annemi babamı bile vururum diyen Selim Yumuksa Türkiye'deki FETÖ'cülere yardım işiyle uğraşıyor. Danimarka'da vatan sevdalısı Türklerin aklını karıştırmak da isteyen bu şahıs Avrupa'daki en tehlikeli FETÖ'cülerden biri olarak biliniyor. Selim Yumuk'la ilgili yazdıklarında tek doğru olan adını doğru yazması. Gerisi hep palavra. 24 Temmuz'daki bu yazısında Selim Yumuk'u Kopenhag imamı ilan eden Cem Küçük, 9 Ağustos'taki FETÖ'cüdeki özgüvene bak başlıklı yazısında Selim'i Danimarka imamı yapmış. Maşallah bizim Selim Yumuk dolardan daha hızlı yükseliyor. 15 günde Kopenhag imamlığından Danimarka imamlığına terfi eden birkaç yıl içinde nerede olur siz tahmin edin. İnsan en azından yazdığı yazıyı bir okur be Cem Küçük. Son isim Nail Ad. Gizemli kişilikmiş. Cemaat üyeleri bile tanımıyormuş ama aynı Nail Ad'ın tüm Danimarka'nın bildiği Anadolu Kültür Günlerini organize eden kişi olduğunu yazan yine kendisi. Nasıl gizemliyse 6 yıl üst üste binlerce kişinin katıldığı organizasyona imza atmış. Ayrıca Türkiye'nin meşhur bir kafe zincirinin Danimarka şubesinin 4 ortağından biri ama resmi değilmiş. Ticaret Bakanlığı'nın sitesine girip kafe restoranın adını yazsa Nail Ad'ın resmi ortak olduğunu görecek ama niyeti bilgiye ulaşmak değil ki. Nail Ad'ın Avrupa'da para trafiğini idare ettiğini yazmış. Nail aradı. Ya arkadaş cebimde 50 euro yok, nasıl bir trafik idare ediyorsam dedi. Selim Yumuk hukukçu olduğu için kendisine bir tekzip yazısı göndermiş. İnsanlık vadisiyle irtibatı çoktan koparan Küçük bunu köşesine taşıyıp FETÖ'cüdeki özgüvene bak başlığıyla pespaye itiraflarla dolu ikinci bir yazı yazdı. İlk yazıda adı geçen bizlerin paniklediğini yazmış. Vay ne korktuk bir bilsen, Cem abimiz bizi deşifre etmiş diye o günden beri dışarı çıkamıyorum. Hani derler ya senden korkan nokta nokta. Ben öyle demiyorum. Sen git, reisin gelsin. İlk yazının bitiş cümlesi ise yeniden bana hunharca kahkaha attırdı. FETÖ'cüler Avrupa'da saklandıklarını düşünüyorlar ama yedikleri her halt biliniyor.
Kahvehane dedikodusu bile olmayan iftiraları bilgi diye yazan kişi her yaptığımızı biliyormuş. Yazıyı okuyan bir arkadaş aradı ve aynen şunları söyledi. Daha önceleri Türkiye'den tanımadığım hizmet hareketi mensupları hakkında havuzda çıkan suçlamaların kesinlikle gerçeklik payı vardır diye düşünüp hizmet mensupları adına öz eleştiri yapıyordum. Arkadaşlar eleştirilerimden hoşlanmıyorlardı. Yıllarca yakinen tanıdığım 3 kişi hakkında kısacık yazısına bu kadar çok yalan ve iftirayı sığdırmayı başaran sözde köşe yazarının bu yazısı tamamen iftira ve yalanın belgesi niteliğindedir. Daha önce öz eleştiri adına eleştirdiğim arkadaşlar haklarını helal etsinler. Havuzda çıkan her yazının yalan olduğuna kanaat getirdim. Teşekkürler Cem Küçük. İftira ve hakaret dolu yazılar hakkında elbette suç duyurusunda bulunduk. Danimarka'da hukuk var. Türkiye değil burası. Selim Yumuk'un hukukçu olduğunu zaten yazmıştım. Bizzat takip edecek süreci. Öyle her önüne geleni hedef gösterip terörist ilan edemezsin. Güya bizi tehdit edip kaçacak delik arıyorlar demişsin ya, asıl sen Edirne dışına çıkamayacak günler yaşayacaksın. Tabii Türkiye'ye hukuk geldiğinde hapisten çıkamayacak günlerin olacak. Bu bir tehdit değil, bir tespit Cem Küçük. Pespaye bir yazıya cevap vermeyi zul kabul ederim ama not düşme adına yazdım bunları. Hemşehrim Aşık Veysel'in enfes ifadesiyle adam olmayana düşman bile olmam diyor Hasan Cücük TR724'teki köşesinde.